Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalıma abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada evlenen kişi zenginliğe işaret etmektedir. Rüyada evlenmek, Yüce Allah tarafından meydana gelecek bir yardıma ve nimete işaret etmektedir. Rüyada şahitler huzurunda evlendiğini görmek ise, Allahü Teala'ya salih amel yapacağına ve bu yapacağı amel için söz vermeye işaret etmektedir. Rüyada tanıdığı bir hanımla evlendiğini görmek, o kişinin onunla geçimini sağlayacağı şey hakkında çalışacağına işaret etmektedir. Bir kimsenin rüyada ölü bir kadınla evlendiğini ve onun yanına girdiğini görmesi, kaçırdığı ve ümidini kestiği bir işine tekrar kavuşacağına işarettir. Yine rüyada hiç bilmediği ve tanımadığı yaşlı bir kimsenin kızı ile evlendiğini görmek, çok çok hayırlara işaret eder. Hamile bir kadının rüyada evlendiğini görmesi, doğacak çocuğun kız olacağına işaret etmektedir. Erkek çocuğu olan kadının rüyada evlendiğini görmesi, çocuğunu evlendirip mürüvvetini göreceğine işarettir. Kocası olmayan veya evli bir kadın rüyada evlendiğini görse, bu rüya, onun hakkında hayırlara yorumlanmaktadır. Bir kadın tanımadığı yaşlı bir adamla evlendiğini görse, bu rüya, o kadın hakkında hayır ve berekettir. Eğer hasta ise şifa bulunur. Yine rüyada kendisine haram olan ve ölmüş bir kadınla evlendiğini görmek, akrabaları ziyaret etmeye işarettir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyanızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki